Uy melek hemşirem, ocağına düştüm, bana yardım et.
Hayırdır Cemal, ne oldu?
Hayır mıdır şer midir bilmiyorum ama sağa dışarıdan aldıracaklarım var.
Ya Cemal biliyorsun ben dışarıdan kimseye bir şey almıyorum.
Ama melek hemşirem bu benim için çok önemli. Nişan bohçası hazırlamam lazım.
Nişan bohçası mı? O da nereden çıktı şimdi?
Ne nereden çıktı? Yarın nişanlanıyorum ula.
Ne?
He ya işte kalkıştık bir işe. İnşallah bu işin sonu hayırlı olur. Ha. Ha bu listedekileri bana alırsan sana şey olurum. Ne o müteşekkir müteşekkir. Aman neyse. Aha ha bu da parası. Aceleyle giderim, ellerinden öperim.
Bir dakika dur, bana bak. Dalga geçmiyorsun değil mi?
Ya ne dalgası işte, yarın sen de göreceksin, nişanlanıyorum daha.
Yarışma ne oldu?
Şimdilik yarışmayı ben önde götürüyorum ama yarın nişanlanmazsam müjdeyi Temel kazanacak.
Temel mi?
Hayrola? Evden kaçmaya mı karar verdin?
Ha?
Deniz Yüzbaşı seni sıktı galiba, sen de kocaya kaçmaya karar verdin.
Aman Ferit, dur aklımı karıştırma.
Senin de aklın hemen karışıyor ha.
Ne zaman gelsen yaptığım işi unutturuyorsun Ferit. Yani çok konuşuyorsun ya, onu diyorum.
Anladım. Yakışır sana o.
Benim değil, Cemal'in nişan bohçası için.
Ha şu mesele. Ama çok şey var listede.
Hiç sorma. Gecelik, gül suyu, yemeniler, ekmek bıçağı bile var.
Neyse ben gideyim de senin de kafan karışmasın.
Bir şey mi diyecektin?
Ha yo. Özledim. Kaç gündür konuşamadık.
Demin dediğimi hani yani kafam karışıyor falan dedim ya.
Hı.
Yanlış anlamadın değil mi?
Yo, yanlış anlamadım. Zaten sen de benim aklımı karıştırıyorsun. Bazen. Ama sakın yanlış anlama. <laughs>
Bir bakar. Top mermilerini namlunun ağzına süren mekanizma aşat. Bozulmuş.
O da mı bozulmuş? Bu İngilizlerin elleri kırılsın be.
Seyit Onbaşı bakıyor ki öyle başka çare yok. Uş diyor İngiliz köpeğe, açılın. Alıyor 275 kiloluk top mermisini. Hay sırtlanıyor.
275 kilo. Bizim Jumbo'dan da ağır yani.
Ağır.
Vay be.
Aşk olsun Vedat.
Ya hemşirem, melek hemşirem. İnsan hiç öyle sinsice arkadan yaklaşır mı yahu? Ödüm patladı. Hadi bakalım kim dikecek şimdi bu ödü?
Herkes çalışıyor, sen hala işin gırgırındasın.
Hep çalış, hep çalış. Nereye kadar? Arada sırada dinlenmek lazım. Yani moral olarak hazırlanmak lazım.
Aman aman, sana laf yetiştirilmez zaten.
Kim istemez lan? Dur şimdi evet hatırlayalım. Şimdi efendim A şıkkı İsmail Türüt dedik. Şimdi o bir kere olmaz yani tevellüt olarak olmaz. B Namık Kemal. Şimdi bir kere ne diyor? Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütür. Biz geçmeyelim o köprüden. C şıkkı Mehmet Akif Ersoy. Şimdi tabii o mantıkla. Şimdi yarı yarıya Joker seyirciye mi sor? Tabii onu da yapamıyoruz. Joker de kalmadı. Evet o zaman biz C şıkkı Mehmet Akif Ersoy. Emin misiniz? Eminim sanki. Son kararınız mı? Vallahi bu Kenan çok geriyor adam ha. Hadi madem son kararım. Hadi bakalım. Evet bakıyoruz. Hadi bismillah. Aha. C şıkkı doğru cevap. Evet. 500 milyar Hamza Delipınar'dan Mehmetçik Vakfı'na gidiyor. Alkış, alkış. Oh. Ya utandırdınız beni baba kızlar. Ne gerek vardı efendim alkışa filan.
Bakıyorum da bayağı havaya girmişsin Hamza.
Ha işte biliyorsunuz hani Kenan Bey çok gerdiği için adamı ben böyle havaya soka soka kendimi şey yapıyorum. Bir nevi moral motivasyon. Hayırdır siz nereye?
Cemal'in nişanı var, unuttun mu?
Hay yaşa be. Vallahi unutmuşum ha. Neyse ki evlendirme dairesi yakın değil mi? Bizim Laz evet diyene kadar çoktan yetişiriz. <laughs>
Ah ah. Anacığım da buraya olaydı keşke.
Hah, bir sızlanman eksikti. Tutturdun Nisan'da Nisan diye.
Cemal, ayıp değil mi? Bak üzüyorsun kızı.
Yüzükler nerede enişte?
Uy, enişte mi? Ha böyle baldız. Hep böyle ol ha. Ah, buraya dur yüzükler.
Ha, bak daha başlamamışlar gördün mü? Yol ver yol. Çek şunu. Ha.
Geç kalmadık değil mi?
Olur mu hiç ya? Misafirler gelmeden başlar mı hiç?
Başladı mı?
Yok babacan daha ısınma turları atıyorlar.
E niye buradan böyle bakıyoruz? Girsek ya içeri.
Oğlum sonuçta nişan. Şimdi rahatsız etmeyelim tıklım tıkış. Böyle ayakta idare edeceğiz.
Hı.
Allah Allah ya. Ne yapıyor bu manyak herifler?
Heh.
Kurdeleyi kim kesecek?
Nurten abla sen keser misin?
Ben mi? Benim kesmemi mi istiyorsun?
He, aile büyüğü olarak buraya sen varsın. Senin kesmen en doğrusudur da.
Uy.
Ne oluyor burada?
Kısa kabus 2 geldi.
Kimmiş bakayım o kısa kabus 2?
O kimmiş kısa kabus 2? Ne? Yok komutanım. Film. Sinemaya gelmişti. Hı.
Ne oluyor burada? Neye bakıyorsunuz?
Komutanım bir şeye bakmıyoruz. Bakmıyoruz komutanım.
Komutanım, Laz Cemal bugün hangi fıkrada oynayacak ona bakıyordu.
Çekilin bakayım, ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Komutanım bakın bizim ayaklarımıza kramp girdi. Vallahi kımıldayamıyoruz.
Çekilsene be manyak herif.
Ya Allah aşkına ya. Vallahi Allah'ın adını ver.
Heh. Ben bunun hesabını sonra sorarım size.
İkiniz de benim kardeşimsiniz. Dilerim Allah'tan tamamını erdirsin. Bir yastıkta kocayın.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada dedim.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Cemal oğlumuzla Müjde kızımızı nişanladık.
Yuh. Yuh yani. Nizamiye'de yapmadığın bir bu kalmıştı Cemal.
He. Bunu da yapayım da eksik kalmasın dedim komutanım.
Darısı artık sizin başınıza Asteğmen'im.
Komutanım, ayakkabılarımızın altına sizle Kerim Hanım'ın isimlerini yazdık.
Vallahi.
Bas bas! Ayağına bas! Lan kızım ayağına bas bas! Lan! Bas ayağına bas!
Ve susun! Cahil herifler. O dediğiniz nikahta olur. Bu nişan nişan.
He, ben zaten kıyıp da müjdeciğimin ayağına basamam.
Canım, Cemal'im.
Komutanım, bu arada Levent Üsteğmen'e söylemeyeceksiniz değil mi?
Hadi bakalım, daha neler göreceğiz. Allah mesut etsin.
Başına! Darısı askerin başına!
Şşş, tamam, yakalanacağız şimdi. Darısı benim başıma. <laughs>